Buraya koymuşsun. Havasından devam edecekler.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Kedi Fare oyunu oynayacağız.
Sen kendin bir özgüven havası yaratıp üstünü çok farklı evritmişsin ama özgüvenleri sanırım benim mutfağım mutfak gibi.
Burada abone olmayı unutmayın.
Oradan, buradan, şuradan toplamışsın gibi geldi.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Toplayıp da hani yapmadım açıkçası.
Yakında e, sizi modlu bir market bekliyor.
E, çok da güzel olmuş. E, farklı farklı parçaları bir araya getirerekten değişik bir şey yapmak istedim.
Aslında video attım o modlu.
Hani tek bir parçadan alıp da e, getirip koymak istemedim en başta.
Daha bilmiyorum. Egemen'le modlu survival videosu çekeceğiz.
Bence tek bir parça olsaydı daha iyi dururdu.
Direkt başlayalım.
Zaten e, gözümüzü yoran şey de birçok parça olmuş olması.
Bu arada abone olmayı unutmayın ha.
Mesela masa sandalyesi de çok
Ben
Küçük kız
uyumsuz mutfağa.
ben
sayıma
Dolaplarından masa
fareyim şu an.
verirsin.
sandalyen gri, beyaz çok absürt Şu şekilde sana söyleyebilirim.
Kedi beni yakalayamaz. Ben hızlıyım ki. Abi bismillahirrahmanirrahim.
E, masa sandalyem takımımla e, halı takımımı uydurmaya çalıştım.
Işın.
İlk önce gidip de e, dolaplarımın renginden bir halı almıştım.
O ne lan? Işın, ışın. Lan düştüm, niye düştüm?
Daha sonrasında değiştirip size özel olsun diyerekten bu şekilde sunmak istedim.
Görmezlik.
Yani keşke almasaydım.
Görmez oldum arkadaşlar.
Belki o halı bizim daha çok hoşumuza gidecekti.
Ölüme ama
Şöyle duyun da şeyim var.
Ama şöyle bir durum var. Benim mutfağımda siyah,
kirpi pilinin.
Hı hı. Yanıma geldi.
beyaz ve gri renk vardı.
Yanıma geldi.
Üçü birbirini fazlasıyla tamamlıyordu.
Işınlandım. Buz yapacağım.
Ama gerçekten ben buraya baktım ve mutfağımda asla eksik mutfak veremedim.
Buz. Buz yap. Dondurdum herkesi. Kaçıyorum.
Halı için fark ettim.
Bismillah.
Normalde e, masanın e, şey masanın bir siyah renk falan olsaydı daha hoş olabilirdi.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Arkadaşlar kazandım.
Dolabı siyah olursa halı siyah olabilir.
Yuppi.
Ama tezgah falan ve halı hiçbir alakası Zaten Hilal'in evinin yani fayansının mermer olması hem de halısının mermer olması benim gözümden asla kaçmadı.
Ya işin prosu benim. Abone olun bak. Bak Umut'a gelin. Birinci ben.
Ki bu mermer deseni değil, Galatasaray'ın mermer deseni ama benimki en azından beyazlı da değil, ne siyahlıydı.
Bir tane daha oynayacağım, sonra video bitiyor. Aha yine şeyim. Şu adamı ya vallahi senin cezanı ben yapacaktım onu.
Üçü halı seninki bildiğin pembeye kaçıyor. Neyse
Ben de öyle
Lan!
ben daha fazla bu mutfağın karışıklığında boğulmak
düşünüyorum.
Oğlum.
istemiyorum.
Yani ben de
Beyaz eşyalarım ne kadar, çok özür dilerim. beş yüz bin T L'ye almıştık.
Herkesin tuzağına düşüyorum.
Yani gayet uygun almışsın ama mesela neden beyaz değil?
Ben, ben, ben. Hayır. Kedi oldum.
Ee, buraya mesela onları uydurup da hani e, halımla e, sandalyemi uydurabileceğimi düşündüğüm için.
Mav, oğlum onu yakalayacağım. Aha.
Ama sen halıyı bu için yeni almamış mıydın?
Aha. Aha.
Halın farklı renk.
Tut lan onu.
Evet, halım farklı renkte ama diğerinin detaylarının içerisinde de aynı detaylar vardı.
Tut oğlum. Arkadaşlar kazandık. Galiba.
Peki halı Sadece şu siyah e, şeritlerin olması ve arada olması vesaire buraya daha güzel.
Kazanamadık. Abone olun.